Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için güzel oyuncu Hande Erçel ile ilgili kısa bir video paylaşmak istiyorum. Umarım beğenerek izlersiniz. Kerem Bürsin ile Maldiv'de yaptığı tatilin Instagram paylaşımı karşılığında bedava getiren Hande Erçel'in yeni tatil rotası belli oldu. Bir süredir Kaan Yıldırım'la birliktelik yaşayan güzel oyuncu Mykonos'taki geceliği 15.000 TL olan bir otelde gelen reklam tatili teklifi kabul etti. Erçel komşuya aşkı Kaan Yıldırım ile gidecektir arkadaşlar. Kerem Bürsin'le ayrılmasından kısa süre sonra Kaan Yıldırım'la birlikte yaşamaya başlayan Hande Erçel önceki günü Etiler'de de görüntülenmişti arkadaşlar. Anında güzel oyuncularımdan haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın canlarım. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.